Tukla e, şeye gideceğiz. E, going to e, Rusya market. Yes, okay. E, şöyle. Evet, şu anda bir yola çıktık. E, Rusya marketine doğru. E, tabii <clears throat> büyük alışveriş merkezi modern yerlerdir, pahalı yerlerdir. Benim ilgi alanımın dışında e, ben bir tatile geldim. Tatilde o devletlerin e, şeylerini, kültürlerini, normal halkların, normal insanların yaşadığı, yoksa böyle büyük bir alışveriş merkezine gidip de e, <clears throat> benim ilgi alanım değil yani. Evet, şu anda da bir pazar daha var. Halk pazarı sordum. Ee, buna da tuk tuk diyorlar. Ee, iki dolara beni oraya bırakacak. Evet, şoförle beraber e, yürüyoruz. Buranın ünlü bir tane Rus pazarı varmış. Ee, normal insanların yaşadığı, normal alışverişin olduğu yerde e, oraya gidiyoruz. Ee, bu üç tekerlekli e, tuk tuk da çok iyi oluyor. Her kere, her tarafa girebiliyorlar. Arkadaşlar, normal halk pazarına geldik. Buraya da Rus pazarı diyorlar. Öyle bir isim takmışlar. Ee, bildiğimiz gibi e, bizim Türkiye'deki halk pazarı gibi elbiseler, ne ararsan var. Bir şöyle bir gezelim. Evet, gördüğünüz gibi her şey satılıyor. Buraya da bakalım. Evet, gördüğünüz şu ayakkabıyı sordum fiyatı.
You buy thirty dollar.
yetmiş, yetmiş dört dolar dedi ama dedi senin için yetmiş dolar yapabilirim. Ee, yani buranın halk pazarı da Avrupa'nın normal şehirlerdeki satılan şeylerden pahalı. Evet. Kambocya fakir bir ülke. Üretim olmadığı için ee, dışarıdan geliyor her şey. Bir de turist olduğu için yüksek fiyat biçiyorlar.
Evet, yemeğini yiyorlar. Acıkmışlar. Bu da e, bağış kampanyası bunların şeyleri. Evet, şurası zepse kısmına gene geldik. Yüzükler satılıyor bayanlar için. The two. Two. This. Yes. Or this. One or this. Evet, fiyatını sordum.
You this one
Yes.
Dollar. Dollar.
Dolar. This dolar. on altı dolar yazacağına on altı bin dolar yazıyor.
Dollar.
Dolar.
Yeah.
O this. Evet. Öbürü ya?
One thousand sixty-five dollar.
One thousand.
Gold eighteen karat.
Oo, bin altı yüz elli dolarmış.
Yeah. This one uh crystal.
bin altı yüz elli dolar. Yes. Şimdi şu sağdaki gördüğünüz bin altı yüz dolar. E, o this is one thousand dolarmış.
This one uh
Yani halk pazarında bu çakma e, şeyleri turistlere böyle aktarıyorlar.
you this one.
E, bu da bin, bin dört yüz seksen dolarmış şu soldaki. Evet. Bir tane e, kolye bayan için bin altı yüz kırk dolar diyor. Dolar. Öbürü de bin dört yüz seksen dolar. Kristal. Bizim bildiğimiz kristal. Yani Avrupa'da beş liraya on liraya satılan burada e, ya turistleri aptal zannediyorlar. <clears throat> e,
ចាមែនតែពណ៌ហ្នឹងហើយពណ៌មានទូចទេ មែន
evet değerli arkadaşlar, e,
តែប្រាំមួយ
hem gezelim hem görelim. Şöyle <clears throat> ayakkabı satılan yerler var.
វាមកហ្នឹងហើ យវាមកច ម្រុះ
E, ben bunu çıkaramadım. Normal halk pazarı çok ucuz olması gerekiyor. Yani buradaki halk için ayrı fiyat verebilirler. Turistlere ayrı bir fiyat verebilirler. Fakat e, bin altı yüz dolarla herhalde <laughs> turistler de aptal değil. E, Evet. Hava çok çok sıcak. Burası da berberler. Bütün berberler caddesi diyelim mi? Aralık mı diyelim? Evet, her şey, herkes bir şeyler yapıyor. Sadece ber, e, berberlere ait olan. Bu bayan da acıkmış. Yemek yiyor. Hi. How are you?
I'm fine.
Yes. What is this? What is name?
I don't know.
Okay.
I don't know.
Evet, İngilizce bilmiyorlar. Dedim isim ne? İsim de bilmiyor. E, Kamboçyalılar hiç birisi İngilizce bilmiyor. O da normal. Evet, burada da bütün kumaş dükkanları. E, sadece kumaş satılıyor. Böyle ayrı ayrı. E, bunlar da evin içine koku gelmesi için. Bunlar da kendi tanrıları, kendi Budizm'e ait olan putları e, yapmışlar. Onları satıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi. Benim bunlardan bilgim var. Bunları bir sorabilirim. Bunlar kaç para? Soralım. Bunlar ee, şunun bir fiyatını sorayım mı? Bu da çok güzel. Evet. Uh, how much this? Yes. Bilmiyorlar. Yazı yazacak. Bunları şöyle bir göstereyim. Evet, e, fiyatları sormak için e, kendi şeflerini arıyorlar. Kendi şefleri evlerinde e, soracak kaç para.
ចាំមកខ្ញុំតែ
Evet.
ប្រាក់សុទ្ធ សាមសិបប្រាំ សាមសិបប្រាំចា
It is gold.
This one, this one it's silver, but this one just stone.
This is stone.
Yeah, and silver.
Okay. What is this? It is gold.
Silver.
S- silver.
Yeah, silver, not stone.
Okay, silver. Evet. Sil
And this one I do for you sixty. Sixty dollar.
thirty, sixty.
Sixty.
You can squeeze.
Yeah. អឺកាសចូលទៀតមក
altmış dolar diyor.
ឡូចា
ថតវីដេអូខលវីដេអូហ្មងអូន
ចាខ្សែដៃម៉ាន
altmış dolar.
Yes. Uh, this one ninety-two
Evet.
ចាំ មើល ចាំខ្ញុំ បាញ់តាម
point five silver.
Yes.
Telegram ទៅ ឲ្យចា
Yeah.
Yani bu e, silver normal bir şey altmış dolara.
ទេតាម Telegram ទេហ្មង
Yani dünyanın belki en pahalı yeri burası. Ben öyle biliyorum. Bunlar hepsi çakma, biliyor musunuz? Yani bunları bir beş beş euro alabilirsiniz. beş euro, altı euro her tarafı satılıyor. Bunlar altmış diyor.
នោះមកនេះ ស្អាតចា
Evet. Thank you very much.
If you uh you want silver also, but without stone, cheaper.
Yes, I know, uh, but uh, I have not uh, interest. Evet, burada da yemek bölümü. Yemekler yapılıyor. Ee, gördüğünüz gibi bunlar da hepsi makarna. <laughs> Makarna, e, tavuk e, çok üretiyorlar. Bunlar da deniz ürünü olması lazım. Ee, evet, deniz ürünleri. Deniz ürünleriyle çok şey yapıyorlar. Bu da deniz ürünü. Ee, bunlar da domuzun e, dili, domuz ayakları, derisi, domuzun ciğerleri. Araya da bir tavuk koymuşlar. Evet, anlatıyorlar birbirine. Abi şuraya çekebilirim. Bunlar da hepsi e, kurutulmuş balıklar. Yani kurutulmuş balıklar. Ama bu e, otuz sekiz derece sıcaklıkta sineklerin uçuştuğu ne kadar sağlam olur onu e, bilinmez. Gördüğünüz gibi hepsi kurutulmuş. Bunlar da bizim hamsilere benziyor. Evet, gördüğünüz gibi kızartıyorlar.
Evet, sebze meyve de satan oluyor. Hani söyleyebilirim, hiçbirisi sağlıklı değil. Bunlardan alabilirim bir tane kapalı. Başka şeye de güvenmiyorum. How much? Six. altı dolarmış. Evet. Ee, paramı çıkarayım. Evet, çok sıcak. Şöyle bir oturalım. Ee, bir tane meyve suyu, mango. Ee, orada benim için. It is for my. Evet. Ee, yes, yes, okay. Ee, bu da iki dolar. Evet. iki dolara e, veriyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Burası oturulup e, içilecek, yiyecek bir e, yer. Yani elbise yerleri ayrı, alışveriş ayrı, et ayrı. E, şu anda kırk derece sıcaklık. Bayağı bunaltıyor. E, oh, thank you. Um, de bardak koymuşlar. Orijinal, çok güzel. Yani insan içi ferahlıyor. Normal yemekleri yiyemiyorum. Yani <clears throat> balık olsa dahi hepsi dışarıda. Saatlerce dışarıda. Yes, what is your name?
អឺ Pirate.
Pira?
Pirate.
Pira. Pira. Oh, what is this? Bu ne?
Orange juice.
Orange.
Orange juice.
Orange. Orange. Ama ne olduğunu da bilmiyorum. Evet, buraya geldiğinizde e, yani hangi Asya bölgesi olursa olsun hijyene çok dikkat edin. Yani etler, balıklar, herhangi bir şey dışarıda açıkta kalıyorsa bütün gün boyunca bu e, sıcak havanın vermiş olduğu bakteriyeler, mikroplar, her şey üstüne konuyor. Hatta et satan yerlerde e, eti oraya indirmişler, e, kedi yiyor. Onlar da bakıyor böyle kediye. E, ondan sonra birisi de geldi, o eti aldı yani, o da sattı. Yani kediye müdahale etmedi. E, çok rahatlar, çok rahat. Öyle değil. Bye bye. <clears throat> Evet, devam ediyoruz.
Evet, dolu. Şey arıyorum. Ee, özel bir şey arıyordum, bulamadım bir türlü. Ee, önemli olan şu ortamı size göstermek. Ee, evet, şu tarafa gidelim. Hepsi güler yüzlü. Hepsi iyi insanlar. Hi, how are you? Yes. <laughs> No, thank you. Ne yapsın zavallı, herkes bir şeyler satmak için uğraşıyor.